Şimdi sizlere farklı bir start stop bağlantısı göstereceğim. Ee, hani standart kullanılan bir start stop bağlantısı var. Bu biraz daha farklı. Nasıl farklı <clears throat> diyecek olursanız doksan altı N C'den start'a giriş yapılıyor. Normalde stop'a giriş yapılır. Ama burada ee, start'a giriş yapılıyor. Bu arada bunu niye sökmemişim? Bunun bir anlamı yok. Çünkü güç devresi oluşturmadım. <clears throat> Boş kontaktör. Güç devresi oluşturmadım. Şimdi bakın bir faz alıyoruz sigortadan. Öncelikle nötrü verdik. Nötrü A bire verdim bakın hani. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. A bir ve A iki faz ve nötr olarak bobin bacaklarını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. A bire nötrü verdim. Nötrle işimiz kalmadı. Şimdi bakın bir faz alıyoruz. Fazı buradan doksan beş N C kapalı kontağa giriyoruz. Bu da zaten çıkmaya müsait. Hemen ben çıkacağım çıkacağım deyip duruyor ve çıktı. <laughs> Pabuç bağlayınca oralara girmiyor pabuç. <clears throat> Çıkıştan doksan altıdan bir faz alıyoruz. Start'a giriyoruz bakın hani. Start'ın çıkışını on dört N O açık kontağa veriyoruz. on dört N O'dan A iki bobin bacağına bir faz veriyoruz. Start bağlantısı böyle. Tekrar start'ın girişinden bir kabloyla faz alıyoruz. Stop'a giriyoruz. Stop'un çıkışını on dört N O'ya mühürleme yapıyoruz. Yani mühürlemeyi stop üzerinden yapıyoruz. Bu farklı bir start stop e, bağlantısı. Dediğim gibi diğerlerinden farklı. <clears throat> Böyle hani kırsal kesimlerde panoları incelediğimde bu bağlantıları yapıyorlar. Normal bağlantıyı yapmıyorlar. Hani e, açıkçası kontaktörün şeyine göre, gidişatına göre daha estetik duruyor. Daha egzotik duruyor. Reglajı daha güzel duruyor. Böyle bağlantılar yapıyorlar. Start stop bağlantımız bu şekilde.